Ve nuran fi nesebna. Allahümme atina ni'meten zahireten ve ni'meten batina ya kavi ya daim ya hayy ya bagi. Hasbunallahu li dinina, hasbunallahu li dünyana, hasbunallahu kerim lima hemmena, hasbunallahu şedid limen kâdena bisu'in, hasbunallahu rahim indessam, hasbunallahu rauf indel mes'elete fil cedes, hasbiyallahu latif indel mizan, hasbiyallahu kadir indes sırat, hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Ya Rahman dünya ve ya Rahim el ahire ve afu anna ve afinena ve ahşurna ma'ahum bimağfiretike ve bifazlike ya ekremel ekram ve erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, Kur'an-ı Mübin'inde düşmanla savaşmayı emrediyorsun. İşte bu emrin mucibince ya Rabbi yetiştirdiğimiz evlatlarımızı, vatanımızı, milletimizi, memleketimizi korumak üzere Müslümanların dini, dünyevi ve uhrevi belalardan, musibetlerden korumak üzere evlatlarımızı askere uğurlamak üzere toplanmış bulunuyoruz ya Rabbi. Bu mübarek vazifeyi hakkıyla yapmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Sağlık ve sıhhat, afiyet ve selamet içerisinde gidip gelmeyi nasip et ya Rabbi.
Amin.
Salimen yakınlarına, sevgililerine, dostlarına dönmesini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bugünkü sevincimizi dönerken de yaşatmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Memleketimizi dahili ve harici bütün düşmanlardan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Askerimizi düşmanlara karşı mensur ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İcabeti dua ve kabulü dua ra tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırlar fethi, şerlerin defi için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Yandım ağrım yandı aşkın elinden vay vay. Bir de sen yakıp da gönderme beni, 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 beni.
Ben Mecnun olmuşum sevda çölünde, ben Mecnun olmuşum sevda çölünde. Yeniden Mecnun'a döndürme beni, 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 beni. İnsan olan insan sever insanı. Bizden evvel gelip gidenler hanı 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 hanı. Aşkına düşüp de Mecnun misali, düşürüp aşkına Mecnun misali. Bir kuru hayale dönderme beni, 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 beni. Sevda çöllerinde ben Mecnun oldum oldum. Şu garip gönlümün yaresi bildim, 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 bildim. Bir başka seversen işte ben öldüm. Bir başka seversen işte ben öldüm. Ne olur ölmeden öldürme beni, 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 beni.
Asker bizim asker, en büyük asker bizim asker, en büyük asker bizim asker. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Apo'nun işleri yıldıramaz bizleri. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Nereye götürüyorsunuz?
Oğlum inemez ki.
Defi için bilhassa Allah rızası için El Fatiha.